Öncelikle cemiyetimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Mustafa Bey, e, aday adaylığınız e, C H P ile İskenderun'da bayağı bir ses getirmeye başladı.
Sağ olun.
Bununla ilgili düşünceleriniz, e, projeleriniz, eksikler, fazlalıklar nelerdir? Onu bir hem sizi tanıyalım tekrardan, hem bu düşüncelerinizi alalım.
Teşekkür ederim. Ee, bir ses getirdiğini eşimiz dostumuz da söylüyor. Ee, sokakta da hiç tanımadığımız vatandaşlarımız, memleketi paylaştığımız e, kişiler sağ olsunlar bu ilgiyi yansıtmak suretiyle aktarıyorlar. Ee, ben şehir plancısıyım. Ee, şehre verebileceğim en temel konu bu.
Evet.
Dolayısıyla e, kendimin uzun bir özgeçmişinden ziyade en kayda değer olan kısmını e, iletmek isterim. Bu nasıl hissettiriyor, nasıl düşündürüyor? E, tabii bir insanın e, bir görevle ilgili bir teveccüh ve ardından oraya gelmesiyle alakalı bir e, başarı yolu ihtimali her zaman mutluluk verici, gurur verici. İnşallah bunu taçlandırabiliriz. Ona da çok bir zaman kalmadı. Üç buçuk ay kadar bir zaman var. E, çalışıyoruz, e, sokaktayız, geziyoruz. Olması gereken de bu.
Evet.
E, İnşallah da sonucuna ulaşacağız.
Evet. Çok güzel e, çalışıyorsunuz. Çok da geziyorsunuz.
Sağ olun.
Neler görüyorsunuz? Tepkiler nasıl? İskenderun için, e, belediye e, durumları için, hizmetler için nedir? E, nelerle karşılaşıyorsunuz mesela? Tepki olarak veya tavsiye olarak.
Şöyle, halkımız doğal olarak tepkili. Yani bir afet haline gelmiş bir doğa olayı var. Ee, doğal olarak ihtiyaçlar çok fazla, eksikler fazla. E, tepki var ancak bir taraftan da bir arayış var. E, öyle veya böyle aklı selim nihayetinde galip geliyor ve evet, kim olursa olsun ona bir şans vermeli ve doğru hazırlığı, doğru projeleri hayata geçirmesi için ona bir hareket alanı tanımalıyız'a e, bağlıyorlar konuyu. Ondan sonra da sağ olsunlar öpüşüyoruz, sarılıyoruz, başarılar diliyorlar ve beni yolcu ediyorlar. O anlamda e, son derece keyifli. Projelerden şu anda bahsetmiyorum aday adaylığı olmasından dolayı ama adaylıkla beraber projeleri duyuracağız. E, bugün bir paylaşımımda özellikle gençlere bir çağrı yaptım. Orada da bir kere daha sizler aracılığıyla bunu tekrarlamak isterim. E, bu şehirde kalması gereken esas kişiler bizden sonraki nesil ve onların çocukları, torunları olacaktır. Dolayısıyla biz projelerimizi açıkladıktan hemen sonra özellikle on sekiz yirmi beş on sekiz otuz yaş arasındaki gençlerimizin bu memlekette kalmak için ne proje varsa akıllarında, ama bir dosya olur, ama bir satır bir cümle olur. Her neyse içlerinden akıllarından geçen bunu duymak, dinlemek, değerlendirmek, mümkünse kendileriyle de istişare etmek isteriz.
Hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş bulduk.
Sefa verdiniz.